Sen Burak, nasıl oyunculukla?
Benimki de ya aslında şöyle çok ilgilendiğimi hatırlıyorum ufakken 8 yaşında.
<laughs> Bundan 5 yıl önceden.
<laughs> Evet, ona o kadar alışmışım ki o şakaya. Bana hep yaş şakası yapılıyor da. Çok ufakken televizyonla çok ilgilendiğimi hatırlıyorum. İşte anneme soruyormuşum daha çok. Anne bak ben çok güzel yapmıyorlar mı? İşte oynuyorlar. Ben de yaparım bence falan deyip. Annem de evet oğlum yaparsın tabii niye yapmayasın falan deyip. Böyle konuşuyormuşuz aramızda. Yani ben hayal meyal hatırlıyorum. Annem daha çok anlatıyor. Sonrasında aslında annemin desteğiyle başladı her şey. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun bir böyle bir çocuk konservatuarı, genç konservatuarı gibi böyle hafta sonu gidilen ve aslında programının sınavlarına götürdü beni. Ve böyle bir hepimiz ufak bir parça oynayıp bir şarkı söyleyip sahnede sınava girdik. Ve ben de kazandım sınavı. 2 sene, 2,5 sene falan orada böyle her hafta sonu annemle beraber o her gün yani her hafta sonu sabahları beni Ankara Sanat Tiyatrosu'na götürdü. Ve aslında o ilk tanışmam ve şeyim orada oldu.
Ne güzel, annen bayağı, genelde ya hep şunu duyuyorum, anneler spora yani ya futbola antrenmana götürür ya yüzmeye götürür. Her gün tiyatroya götürmüş seni şey, süper.
Tiyatroya götürdü. Sabahtan aslında akşama kadar o kitap evet, çok emek verdi.
Emek vermiş yani.
O yüzden yani annemin babamın emeği çok büyük. Hep yani hep desteklediler o konuda. O kitabını okuyordu. Ben de derse giriyordum.
Zaten 8'de başlamışsın, 9'da zaten diziye girmişsin daha.
Sonra çıkıyordum. Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet evet hemen. Fazla uzun sürmemiş okul hayatı.
Harika.
Evet. Ama devam ediyordum yani.
Şimdi yazın bir film çektin diye biliyorum. Yanılıyor muyum?
Sonbaharda evet.
Evet, sonbaharda.
Sonbaharda.
Ondan söz eder misin biraz?
Sonbaharda.
O <laughs>
Tabii, tabii, tabii ki.
Hem de Zeki Demirkubuz.
Evet, Zeki Demirkubuz'la evet.
Evet.
<laughs>
Hikayesi, senaryosu ve yönetmenliğini Zeki Demirkubuz'un filmi aslında. Sinop'ta çektik. Bir de ilk filmim benim.
Evet, ilk yani böyle müthiş bir kariyer olamaz.
Evet.
İlk tiyatroda Derya yani böyle böyle bir şey olamaz. Yani Demet Akbağ'la ilk tiyatroda, Zeki Demirkubuz'la da filmde. Yani <laughs> gerçekten şaşırtıcı.
Teşekkür ederim. Ben
Tuncel Kurtiz'e rahmetli de dizide.
Evet, dizide.
evet.
<laughs> Anlatır mısın biraz onu?
Film aslında işte biz Sinop'ta çektik. İki ay boyunca ben Sinop'taydım sonbaharda. Hazırlıklarına da geçtiğimiz yaz başladık. Böyle bir hayat filmin ismi. Bir iki karakterin aslında bir kadın ve bir erkeğin, genç yaşlarda bir kadın ve bir erkeğin birazcık böyle büyüme hikayesi gibi geliyor bana hikayenin anlattı. Yani bir şekilde karşılaşıyorlar ve bir tanışıklıkları oluyor ama O başka bir yöne gidiyor. Sonra diğer karakter onu takip ediyor. İkisinin de aslında birazcık yolculuğu gibi. Hani çok da spoiler vermeden nasıl anlatabilirim onu öyle şey yapıyorum ama benim için çok keyifli bir süreçti. Yani filmin başından sonuna. Bir de çok tecrübe oldu.
Zor bir yönetmen diye biliyorum ama Zeki Demirkubuz'u.
İyi bir tecrübe oldu. Biz çok iyi anlaştık.
Öyle mi?
Çok da yani sette çok şey geçti. Verimli ve bana çok şey öğreten bir yer oldu.
Hı.
Sonrasında da aslında güzel arkadaşlıklar da edindim oradan. Gerçekten böyle çok tecrübe ettiğim şeyden çok memnun olduğum bir süreç oldu aslında film.
Evet Burak, sen tekrar başlıyorsun galiba.
Evet.
Ben aslında henüz yani net bir şey yok.
Yok mu?
Yok mu? Öyle bir tüyo aldım
Öyle bir tüyo aldık
Öyle mi?
ama değil galiba.
ama.
Tamam.
Yani benim haberim yok.
Bilmiyorum, ben bilmiyorum diyorum.
Benim.
<laughs> Evet yani
<laughs> Tamam o zaman biz de
Sen
hiç net bir şey yok, o yüzden ben de hani
söylemeyelim.
bir dizide sanki bir dizi teklifi gelecekmiş gibi bir şey.
<laughs> öyle mi?
<laughs> Hem de yine usta bir oyuncu.
Demek ki yola çıktı.
Evet.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Biz bir duyduk, biz duyum aldık.
<laughs> Yola çıktı.
<laughs> Hadi inşallah diyorsun.
Doğrudur o zaman. Ben de daha şeyim aslında, hani oyunun temposunu ve heyecanını hiç henüz atabilmiş değilim. Belki hani sonrasında yavaş yavaş.
Peki senin setlerdeki durumun 9 yaşından beri.
Evet.
Hem de hep iyi bir oyuncularla, iyi setlerde. Muhteşem Yüzyıl'da varmışsın, Diriliş Ertuğrul'da oynamışsın, Ezel'de varmışsın.
Bütün dönem dizileri
Evet.
Evet.
neredeyse.
<laughs> Ben yani çok şanslıydım aslında. Çok çok şey öğrendiğim ve çok şey öğrenebileceğim insanlarla ve ekiplerle aslında çok denk geldim. Şansım yaver gitti diyebilirim. Bir de çocuklukla başlayınca her şeyi orada öğrendim. Yani bütün yani neredeyse hani okul, okul ve setti hep büyürken benim geçirdiğim süreç. İkisini böyle bir şekilde dengelemeye çalışarak büyüdüm. Ve çok şey öğretti bana. Çok mutluyum aslında erken yaşta böyle bir şansa sahip olup başlayabildiğim için, en azından mesleği öğrenmeye, denemeye başlayabildiğim için.
Herkesten bir şey alıyorsundur diye düşünüyorum. Herhalde ileride çok iyi bir oyuncu olacaksın diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yani çok çok şey öğrendiğim çok kıymetli insanlarla çalıştım.
Bayağı ileride herhalde çünkü şurada ekrana bakıyorum vallahi 14 yaşında gibi duruyor. <laughs> Ya bu şuradan görünüşü. Baksana Sinem Allah aşkına.
Evet,
Evet. Tamam.
Bak küçücük durmuyor mu?
ben göremiyorum.
Evet. Evimizin küçük oğlu zaten.
Evet iyice <laughs>
Ya, tam.
Ne? Demet abi ne kurtarıyor biliyor musun?
hepimizin küçük oğlu.
Ses tonu. Ses tonu,
Evet ses tonu.
Tabii tabii.
Evet,
olgun bir ses tonu
Evet
İçinde 50
var.
evet.
yaşında bir
<laughs> Evet.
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 Sesi böyle biraz nazal bir sesi var değil mi?
Ve iyi bir ses tonu var.
Oradan azıcık bir yaşını anlayabiliyorsun yoksa.
biraz da bir de galiba ben hep tıraş oluyorum ya bu ara. İyice iyice küçülmeye başladım.
Evet evet iyice küçüldü.
<laughs> İyice küçük.
<laughs> İyice
İyice küçük.
Tabii
küçülmeye başladım.
Çekmeye başladım.
tabii provalara başladığında böyle hafif bir kirli sakalı vardı.
Evet.
Hmm.
Sonra oyunda dedim ki oyunda keseceksin. Tabii tabii dedi. Ya bir gün son oyundan ilk oyundan önce bir geldi. Aa bir baktım açılmış surat.
Evet. <laughs> O ilk tıraş olduğum gün.
Orada belliydi.
Saçlarım benim daha uzundu ve biraz da sakalım vardı. O gün ilk tıraş olduğum gündü.
Aa.